Merhabalar, kanala hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle biraz NFT pazarının güncel durumundan bahsetmek istiyorum. Şöyle özet geçelim. Yeni çıkan projeler hakkındaki düşüncelerimi falan paylaşayım dedim. Açıp bir videoyu kaydedeyim. Zaten epey bir vaktimi buraya harcıyorum, inceliyorum, alıyorum, satıyorum. Bir kısmını da güncel olarak sizlerle paylaşayım istedim. Bu arada şöyle bir not geçelim. Yani bu videoları yapıyorum ben, paylaşıyorum ama videoyu paylaştığım an için geçerli olan bilgilerle videoyu paylaşıyorum. Ertesi gün ya da aradan bir hafta iki hafta geçtikten sonra izlediyseniz aynı veriler aynı şekilde geçerli olmayabilir. Yeni bilgiler ortaya çıkmış olabilir. Yeni bilgiler ışığında bu videoyu ne zaman izlediğinize bağlı olarak bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Şu şekilde gelelim. NFT'lerle ilgilenen insanlar olarak yeni evimiz Magic Eden'ın Bitcoin Ordinal ana sayfasındayız. Evet, NodeMonkey'ler uçtu gidiyor. Bu kadarını hiç kimse beklemiyordu ama zaten bu işler böyle oluyor. Boğa sezonunda kimsenin beklemediği şekilde piyasa hareket ediyor. Şu anda bu NodeMonkey arkadaşlar 0.64 Bitcoin'e dayandı floor fiyatı. Geri çekilmesini bekliyoruz ama böyle çekilecekmiş gibi de değil neredeyse. Herkesin gözü bu projenin üstünde. İşte balinalar alıyor, şirketler alıyor, piyasadaki insanlar alıyor, Ether'den gelen NFT'ciler alıyor, biraz geç kalmış olanlar falan. Gittikçe gitti. Ben dün akşam elimdeki NodeMonkey'lerin iki tane vardı. Birisini sattım. Yani tam olarak bunların artık tepesini hesaplamak imkansız gibi bir şey. Bir tanesini sattım. Ne olur ne olmaz biraz daha düşerse alttan tekrar alabilirim ve üzerine biraz kar elde etmiş olabilirim diye. Yalnız pek gerileyecek gibi de görünmüyor. Gittikçe gidiyor. Gidebilir, sorun değil. Ben oradan aldığım likidi de iki tane Bitcoin Frog alarak değerlendirdim. Bitcoin Frog aslına bakarsanız ordinallerin, yani Bitcoin NFT'lerinin bir numarasıydı. Göz bebeğiydi çok uzun bir süre. İlk çıkan koleksiyonlardan bir tanesi. Zannediyorum 1 dolara mı 10 dolara mı ne mintliyor geçen sene Mart ayında. Epey bir süredir sessiz. Bitcoin Frogs'un da all time high'ı, yani en yüksek gördüğü fiyat zannediyorum 0.5'e yakın. Şu anda da 0.17, 0.18 civarlarında geziyor. Gördüğünüz gibi işte NodeMonkey'den elde ettiğim likidi buraya ayırdım. Buradan iki tane Bitcoin Frog aldım. Bunu özellikle Çin marketinde bu projeyi çok seviyorlar. Yani tweet attığımda falan hemen Bitcoin Frog profil fotoğrafı olan, profiline gidip baktığında sadece Çince yazan kriptocu insanlar böyle üşüşüyorlar, engage ediyorlar o içerikle. Değişik bir topluluk var arkasında. Yani herkes NodeMonkey'leri sevmek zorunda değil. Zaten NodeMonkey'ler aldı başını gitti, 0.65 oldu yani fiyat farkı artık iyice açıldı. 3'te birinden daha az ediyor şu an Bitcoin Frog'lar. Böyle olunca da Bitcoin Frog'ların içinde ciddi bir komünite var. Yani ben de ordinallere ilk girdiğimde bu komünitedeki insanlarla konuşarak, sohbet ederek iyice öğrendim ordinal işini. Yani ciddi köklü eski bir komünite. Çok seveni var bu projenin. Balinası da var. Öyle bir tehlikeli durum da var. Ancak ben bu projenin potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Hani yakın vadede de pazar bence fiyatları düzeltebilir. Çünkü dediğim gibi burada hani NodeMonkeys, işte sonradan çıkmış bir Bitcoin Puppets var. 2-3 hafta önce çıktı.
Şu anda Bitcoin Frog'ları geçti. Hani orada bir fiyatta bir sıkıntı var. O Bitcoin Puppet Ethereum'dan, Solana'dan gibi başka yerden yeni gelen insanlar oraya gidiyorlar. Çünkü son zamanlarda en çok onun adı duyuldu bir anda yeni çıktığı için. Ancak bu insanlar ya bu Bitcoin ordinallerinde başka ne proje var, ne değerlenebilir diye dönüp baktıklarında Bitcoin Frogs görecekleri projelerden bir tanesi olacağını ben düşünüyorum. O yüzden aldım. Elimde zaten bir tane daha vardı. Onu list ettim. Hatta şöyle bir planım var. Ondan da bahsedeyim. Çıkış stratejim. Elimde üçüncü bir Bitcoin Frog var. Onun tipini bunlar kadar beğenmiyorum. Bu ikisini toplam maliyeti civarına o elimdeki diğer Frog'u list ettim. Eğer bir pump olursa piyasada, benim tahmin ettiğim gibi fiyat yükselişi olursa elimdeki üçüncü Frog'u satıp bu iki tane güzel arkadaşı maliyetini çıkartmış olacağım diye umut ediyorum. İşte Bitcoin Frog'a ciddi bir şekilde likit ayırmış bulundum bununla birlikte. NodeMonkey tutuyorum hala. Bir Bitcoin'e kesin gideceğini düşünüyorum. Sadece dediğim gibi geri çekileceğini düşündüğüm için çıktım. Olsun, elimde bir tane daha var. Düşerse tekrar alırım. Düşmezse bir taneyle yetinirim, mutlu olurum. Onun haricinde Puppet Maxi, biz bununla ilgili bayağı tweet attım, ses çıkarttım. Yani bu projeye bakın, dikkat edin, alın falan diye. Zaten bir çıktı 0.014'ten başladı. Free mint bir projeydi. Ben o civarlardan aldım. 0.014'ten 0.03'e kadar gitti. Bugün şu anda biraz geri çekildi. Normal ama bu proje hatta şu aralar yani tekrardan 0.015'e falan düşerse güzel bir alım yeri olabilir. Ether'den yeni gelen pek çok NFT, OGC insan bu projede yatırım yaptı. Sanatını beğendiler. Her ne kadar derivatif proje olsa da derivatifler arasında en çok beğeni toplayanlardan bir tanesi oldu benim gördüğüm kadarıyla. Zaten 10.000 supply var, 10.000 arz var, 7.000 holder oldu. Yani 10.000'e 10.000 olarak mintledi. Cüzdan başı bir limit vardı. 7.000'e kadar düştü. İşte benim gibi ben mesela bir tane mintleme şansım olmuştu bedavaya. Gidip onun üzerine birkaç tane satın almıştım. Satın aldıklarımı da 2x, 2.5x arasına geldiğinde fiyat sattım. Ben şu an kârdayım. Elimde de 3 tane daha var bu arkadaşlardan. Bu şekilde güzel bir trade yakaladım. Bu proje bakmaya değecek bir proje. Çünkü her ne kadar derivatif olsa da dediğim gibi sanatını çok sevdi insanlar, arkasına geçtiler. Sanatçıyı çok sevdiler. 20 yaşında Kanadalı bir çocukmuş. Bu projeyi çıkartan ama çok samimi buldular. Çok sevdiler. Twitter Spaces'de daha proje çıkmadan 500 kişi canlı canlı 20 yaşında Kanadalı bir çocuğu dinliyordu ve böyle hayranlıkla işte seni destekleyeceğiz, şöyle yapacağız, böyle yapacağız. Ben zaten o yüzden projenin iyi gidebileceğini düşünmüştüm. İyi de gitti, tahmin doğru çıktı ama daha da gidebilir diye düşünüyorum. Hatta tabii ki bu hemen olacak diye bir şey yok ya da böyle bir şey olursa komik olur ya da illa olacak diye bir şey yok. Derivatif şimdiye kadar bildiğim kadarıyla benim hiç orijinal projeyi geçmedi fiyat olarak, floor fiyat olarak. Belki burada böyle bir şey görebiliriz diye bir tweet attım. Hani gerçekten piyasada öyle bir enerji var. İnsanlar neredeyse bunun sanatını Orijinalinden daha çok sevdiler. Bakalım neler olacak. İşte elimde 2-3 tane tutuyorum bundan da gidebileceğini düşündüğüm için. Zaten kâra geçtiğim için şu anda kafamda rahat. Ondan sonra Golden Ratio by Harto, bir önceki videoda bahsetmiştim ondan. İnsanlar birazcık işte popüler olmaya başladı. Artık bayağı bir akış gelmeye başladı. Zaten toplam 420 tane var. Bu Golden Ratio'yu Ethereum'un üzerindeki çok başarılı projelerden bir tanesi olan Fidenza'ya çok benzetiyor insanlar. Ben de ona benzettiğim için zaten satın almıştım. Fidenza binlik bir arzı var. 478 insan tutuyor bu Fidenzaları elinde. En ucuz da şu anda yaklaşık 200 bin dolar. Bu Ethereum üzerinde bir önceki sezon gözde olan projelerden bir tanesiydi. Generative Art projelerinden bir tanesi. Bilgisayarla yapılan sanat, kodla yapılan sanat projelerinden. Bunu Bitcoin'de ilk olarak yapan ve böyle sükse yapmış insanlardan bir tanesi bu Harto diye genç İtalyan bir sanatçı. Bu da onun bir projesi. En çok duyulmuş projesi. İşte ilk şuraya gelip baktığınızda bu aslında ordinalin üzerine yazılan satın da özel olduğunu görebiliyorsunuz. Bu da işte sanatın bir parçası aslına bakarsanız. İşte gördüğünüz gibi en eski blokun içinde mine edilmiş bu Bitcoin satı. İlk blok 9450x'in içindeymiş. Common First Transaction. Satoshi Nakamoto tarafından mine edilen Bitcoin'in içerisinden alınmış vesaire. Bunlar da sanatı böyle değiştiren şeyler. Ordinallerde böyle farklı seviyeler var koleksiyonların içinde. Hani çünkü bunu alıp bir akıllı kontrat olmadığı için Bitcoin satının, yani biriminin içine bunlar, bu bilgiler, veriler işlendiği için bu birimlerin arasında kendi aralarında da bir rarity farkı var. İşte bu özellikler de oradan geliyor. Neyse, bu proje işte Fidenza'dan az bir supply'ı var, arzı var. 420 tane owner, 257 tane distribution'ı Fidenza'ya göre daha iyi falan. Bunun arkasında büyük influencer'lar, yatırımcılar geçiyorlar görüyorum. O yüzden benim elimde de iki tane tutuyorum uzun vadeli bu projeden güzel ümitliyim yani. Boğa sezonu ordinallerde geldiğinde bu Genart güzel fiyatlara gidebilir. Bir Bitcoin'e falan bunun floor fiyatı giderse şaşırmam. Hani yukarı gider, aşağı gider ama oralara gideceğini düşünüyorum. O yüzden tutuyorum, elimden çıkarmıyorum. Bitcoin Puppets aldı başını gidiyor. Bugün hatta sattım bir tane 0.22 civarından, düşmesini bekleyecektim. Aşağıdan tekrar alayım, aradan fark alayım diye. Sonra baktım oralarda takılıyor. Tekrar 0.2'ye daha çok beğendiğim bir tane Puppet geldi. Aldım çünkü uzak durmak istemedim. Bu komüniteye fazlasıyla bir ilgi var. Bir değişik bir vibe'ı var. İşte tam Ethereum'da bir önceki sezonda Goblins'ler çıkmıştı. Böyle deli gibi floor fiyatlarına gitmişti. Tam o vibe'ı alıyorum. Hatta bununla ilgili tabi bu proje ilk çıktığında da bir tweet atmıştım. Hakikaten tam o vibe. Yani tutup bir anda böyle kısa vadeli de olsa Node Monkeys'i falan geçerse şaşırmam. O yüzden elimde olmadan kalmak istemedim açıkçası. Bir tanesini sattım. Daha çok beğendim. Bir tane aldım. Aradan da işte birkaç yüz dolar kar çıkartabilmiş oldum. Bu tarz fırsatlar da yapılabiliyor piyasada aktif olursanız. RSIC Meta Protocol zaten daha önce konuşmuştuk. İşte halving'e yaklaştıkça biraz gerginlik oluyor orada. Çünkü mine etmek bunun amacı aslında bir takım token'ı.
O tokenları mine ediyoruz ama halving'de mining sezonu bitecek. Ondan sonra bu token'ın değeri ne olacak diye bir soru işareti var. O yüzden floor fiyatı aslında çok daha yukarı gidebilecekken burada kaldı. Böyle bir soru işareti var orada ama ben bu developer'dan güzel bir sürpriz bekliyorum. RSIC Meta Protocol gözde projelerden bir tanesi. Orada da böyle değişik hareketler görebiliriz. Wizards of Ord bir önceki NFT videosunu anlatmıştım. Oradaki durumda da bir değişiklik yok. Bir önceki videoda NodeRocks'tan bahsetmiştik. NodeRocks iyi gidiyor. Neredeyse bizim o videodan sonra 3x ayarına gelmek üzereyiz. Bir dedikodu dolanıyor. Bunlara bir airdrop gelecek falan gibi. Eğer bu Runes protokolüyle alakalı bir şeyse, yani Runes tokenlarından bir şey gelecekse bunlara bir meme coin Rune çıktığında bu proje bir anda böyle 10x 20x gidebilir. Ama zaten şu anda 3x'e neredeyse gelmiş durumda. Onu da aklınızdan çıkartmayın almak istiyor olursanız. NodeRocks'ı daha önce bahsetmiştik. Yine bir kere daha bahsetmiş olayım. Çünkü bu Node Monkeys böyle tarihi bir koleksiyon oldu şu anda artık yeni fiyatıyla, bu yükselişiyle. NodeRocks da onun en azından benim en çok sevdiğim derivativi. Bir de bunun üzerine bir airdrop söylentisi var. Eğer bu gerçekse ve sonradan açıklayacaklarsa bir anda böyle roketleyebilir. Onu da sizlerle paylaşayım istedim. Onun dışında başka bir şey var mı diye bakıyorum. Çok şey var. Aslında gece gündüz zaten bununla uğraşıyoruz. Şu anda çok hareket var burada. Twitter'dan takip edin beni. Zaten her videoda hatırlatıyorum. Oradan elimden geldiğince böyle anlık olarak biraz daha paylaşmaya çalışıyorum. Oradan bir şeyler görürsem, aldığım ilgimi çeken bir şey olursa oradan paylaşmaya çalışıyorum. Yine böyle arayı uzatmadan bir update videosu yapmış olalım istedim. Sizlerle biraz sohbet edeyim istedim. Hem bir pazarla ilgili bir update geçelim. Bu şekilde eğer sorularınız, önerileriniz varsa bir sonraki videonun konusuyla ilgili ya da piyasayla ilgili sorularınız varsa, önerileriniz varsa yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım fayda sağlamışsınızdır ve umarım abone olursunuz, bildirimleri açarsınız. Bundan sonraki videolarda sizlerle burada görüşebiliriz. Hoşça kalın.